Herkese selam, hoş geldiniz. Bu videoyu ikinci çekişim. Yani dokuz on ay önce de böyle bir video çekmiştim. Belki bu videoyu izlerken o video olmayacak. Belki de onu silmiş olacağım, bilmiyorum ama öyle bir videom vardı. Demiştim ki tekrardan YouTube'a geri döndüm. Tekrardan video çekeceğim ve sonra kayboldum. Asla gelmedim bir daha. Ya neden öyle oldu? Şimdi belirli sebeplerim vardı kendime göre. Birincisi, ben o videoyu asla kendi isteğimle çekmemiştim. Annem hani beni zorla kamera karşısına geçirttirip çekmişti o videoyu. Ya ben o yüzden de devamını getirmedim o videonun. İkinci sebep sivilceler. Sivilcelerden az çekmedim. Gerçekten az çekmedim. Şu an şükürler olsun ki bir sivilce görmüyorum suratımda. Ve umarım da çıkmazlar çünkü nefret ediyorum kendilerinden. Üçüncü sebep isteksiz olmam. Bilmiyorum, hani isteksizdim, canım istemiyordu. Bir takım nedenlerim vardı. Ve bu yüzden çekmek istemiyordum. Bu kadar denebilir aslında. Peki, YouTube yokken hayatımda ne değişti? Aslında birçok güzel şey oldu. Ee, ilk önce bir Instagram hesabı açtım ve orada çok güzel tatlı takipçilerim oldu. Aşağıda açıklamalar kısmına da böyle linkini bırakırım. Oradan girip takip edebilirsiniz. Çok sevinirim. Böyle küçük bir açıklama yapmak istedim ama sadece bu açıklamadan ibaret olsun istemedim video. Çünkü belki biraz sıkıcı olabilirdi. Bu yüzden bugün ne yedim tarzında bir şey çekeceğim. Bu şekilde o zaman ne yapalım? Kahvaltıma geçelim. Şimdi size çok güzel bir yulaf lapası tarifi vereceğim. Bayılarak yediğim tarif ve gerçekten çok güzel tok tutuyor. Rendelenmiş havucu birazcık Hindistan cevizi yağında kavuracağım. İsterseniz Hindistan cevizi yağı yerine tereyağı da koyabilirsiniz. Bal da koyabilirsiniz. Pekmez de koyabilirsiniz. İsterseniz hiçbir şey de koymayabilirsiniz. Sadece biraz suda kavurabilirsiniz. Geldim. Çok kavurmaya gerek yok. Sadece bir iki dakika kavurdum. Şimdi içine ne ekliyorum? üç yemek kaşığı yulaf. Bazen dört oluyor, bazen üç oluyor. Moralime göre değişiyor. Ama şu an yanında yumurta falan da olacağı için üç yemek kaşığı kafi. Normalde benim ölçülerim bir çay bardağı su, bir çay bardağı süt. Ama bugün suyu biraz daha fazla koyacağım. Sütü biraz daha az koyacağım. Çünkü neden olmasın? Canım öyle istiyor. İşte yaklaşık bir su bardağı kadar su, yarım çay bardağı kadar da süt ekledim. Şimdi bunu ocağa gönderiyorum. Puding kıvamı alana kadar pişireceğim. Ve mükemmel bir şey olacak. Bu arada ben size söylemeyi unuttum. Pişirirken ben içine biraz da tarçın ve bir çimdik tuz koydum. Çok daha güzel oluyor. Şimdi yulaf lapasının, yani daha doğrusu havuçlu yulaf lapasının üstüne en çok yakışan şeyi koyacağım üstüne. Hindistan cevizi ve ceviz. Ceviz gerçekten çok yakışıyor.
Çok doyurucu oluyor. Normalde sadece bu kadar yerdim ama annem de haşlanmış yumurta yapmış. Bu yüzden yanında haşlanmış yumurta yiyeceğim. İşte bu da annemin kahvaltısı. Annem de kendine bal kabaklı pirinç lapası yapmış. <laughs> Göstermemi istedi. Bu arada görüntü kalitesi gerçekten çok kötü çünkü dışarısı yağmurlu. Ve bu yüzden de kötü. Şansım. Şöyle bir takım ihtiyaçları almak için çıktık ama hava çok kötü. Yağmur yağıyor. Bir zahmet yağsın, Ocak ayındayız.
Evet.
Ben size bir su hatırlatması yapıyorum. Gidin ve su alın. Gün içinde su içmeyi gerçekten çok unutuyorum. Hep eğiliyorum koymak için. Su içmeyi çok unutuyorum. Günde en az iki litre su içmem lazım normalde. Benim saçlarım niye aslan yelesi gibi ya? Şimdi akşam yemeğini hazırlıyoruz. Biz annemle aralıklı oruç yapıyoruz bir süreden beri. Sabah on bir on iki gibi kahvaltı yaptık. Şimdi de altı gibi falan, aynen. altı gibi de akşam yemeğini yiyeceğiz. Burada uskumru var. Annem uskumruyu şeye batırmış. Yarım limon suyu, yarım portakal suyu, tuz, karabiber. Çok az da zeytinyağı karışımına batırmış. Daha önce hiç denemedik ama bence güzel olacak. Şuranın üstüne de birazcık limon kabuğu rendesi koymuş. Şimdi bu fırına gidiyor. Balın yanına salatanın. Balın yanına salata gerçekten çok yakışıyor ve çok hafif bir öğün oluyor. Balık yemeyi çok seviyorum. Bu arada bir şey söyleyeceğim size. Şu balığın şu kısmı aynı cips gibi. <laughs> Seviyorum. Şimdi herkese böyle koyacağım tabağına ve akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Akşam yemeğini yedik ve annemler böyle bir tatlı yiyecek. Bu şekersiz, sadece haşlanmış bal kabağı üzerine tahin ve pekmez. Bir de ceviz. Ben yemeyeceğim ama annemler yemek istiyormuş. Bir de yanında kahve içeceğiz. Bu şekilde. Evet, biz üstümüzü değiştirdik. Daha rahat bir şeyler giydik ve ben ayıcıklı geceliğimi giydim. Ayıcınız kahveyi yaptı, kahvesini yaptı. Annem de kakao yaptı. Az önce göstermiştik zaten.
Ben kakao yaptım. Bakın benim papaya.
Dedemin hediyesi.
Evet. Babamın hediyesi.
Evet, Ukrayna'daki.
Ve kurabiye de var.
Annemin özel kurabiyeleri. Kimseye <laughs> vermiyor tarifini.
Evet.
Şekillerini gösterelim bir dakika.
Ne zaman böyle on bin, on bin, on bin takipçi olacak, o zaman biz tarifi vereceğiz burada. Hatta biz onu satmayı düşünüyoruz burada.
Evet. Ee,
Çünkü herkes beğendi. Kime böyle verdik bu kurabiye, herkes onu beğendi.
evet, herkes çok beğeniyor. Hatta diyorlar ki şekilleri nasıl yapıyorsunuz? Baskın yedik.
Bizim küçük yaramaz geldi. Aa, bak ne var. Merhaba arkadaşlar söylesene. İki dakika. Gel söyle. Söyle.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar söyle.
Merhaba arkadaşlar.
Nasılsınız?
üç.
Привет.
üç yaş sendromu, her şeyden mutsuz.
Yok ya, akşam oluyor da akşam da öyle biraz böyle çok hareketli. Hep sevgi istiyor. Hep, değil mi aşkım? Ama
Şimdi büyük ihtimalle bir güzel film izleriz beraber ve yatarız diye düşünüyorum. O zaman ne diyoruz? Bugünlük videomuz bu kadar.
abone olmayın ve like
Atmayı unutmayın.
atmayın unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
Sağlıkla kalın.
Bye bye.
Bay bay.